Sayın dinleyenler, ana haber bülteni ile karşınızdayız. Gündemin en önemli haber başlıklarını sunuyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Almanya Ekonomisi Doğu Komitesi Başkanı'nı kabul etti. Azerbaycan'la Türkiye arasında bölgedeki mevcut durum görüşüldü. Bir sonraki göç kervanı Laçın iline ve Zabul köyüne gönderildi. Sayın dinleyenler, haberlerimize geçiyoruz. yirmi sekiz Şubat'ta Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Almanya Ekonomisi Doğu Komitesi Başkanı Michael Harms başkanlığındaki heyeti kabul etti. Hollanda Kralı Willem Alexander, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesi dolayısıyla tebrik mektubu gönderdi. Tebrik mektubunda şöyle geçiyor. Ülkelerimiz arasındaki diyalog ve işbirliğinin daha da güçlenmesini diliyorum. Bakü'nün Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi Taraflar Konferansı'nın yirmi dokuzuncu oturumu COP yirmi dokuz için ev sahibi şehir olarak seçilmesi, ülkenizin her vatandaşı ve tüm dünya için sürdürülebilir ve güvenli bir geleceğe katkıda bulunmanın yanı sıra Azerbaycan'a uluslararası itibarını gösterme fırsatı verir. Irak Cumhurbaşkanı Abdüllatif Cemal Raşid yeniden Cumhurbaşkanı seçilmesi münasebetiyle Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e tebrik mektubu gönderdi. Irak Cumhurbaşkanı tebrik mektubunda halkı ve şahsı adına en içten tebriklerini ve iyi dileklerini ileterek Irak'ın çeşitli alanlarda dost ülkelerimizin ve halklarımızın refahı için ortak işbirliğini sürdürme ve karşılıklı ilişkilerin gelişmesini sağlama arzusunu ifade etti. Azerbaycan Savunma Bakanı Orgeneral Zakir Hasanov ülkemize çalışma ziyaretiyle gelen Türkiye Milli Savunma Bakan Yardımcısı Şuay Alpay ve beraberindeki heyetle görüştü. Savunma Bakanlığı'nda düzenlenen toplantıda bölgesel askeri işbirliği, güvenlik ve ortak çıkarları ilgilendiren diğer konular alanındaki gelişme perspektifleri ele alındı. Orgeneral Zakir Hasanov, Azerbaycan-Ermenistan konvansiyonel sınırındaki operasyonel koşulların yanı sıra Azerbaycan Cumhurbaşkanı Silahlı Kuvvetler Ali Başkomutanı İlham Aliyev'in önderliğinde Azerbaycan ordusunda gerçekleştirilen reformları anlattı. Savunma Bakanı Şuay Alpay'a Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın ilgili kararnamesiyle Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'nin yüzüncü yıl dönümü jübile madalyasını takdim etti.
yirmi yedi Şubat'ta ülkemizde çalışma ziyaretinde bulunan Türkiye Milli Savunma Bakan Yardımcısı Şuay Alpay Başkanlığındaki heyet, Azerbaycan Savunma Bakanı birinci Yardımcısı, Azerbaycan Ordusu Genelkurmay Başkanı Korgeneral Kerim Veliyev ve Savunma Bakanı Danışmanı Korgeneral Bahtiyar Ersay'la görüştü. Görüşmelerde Türkiye'de üretilen çeşitli tipteki uçakların modelleri tanıtıldı, karşılıklı hediye alışverişinde bulunuldu. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'nın Sumgayıt olayları ile ilgili açıklamasında Azerbaycan aleyhinde öne sürülen iddialar tamamen asılsız olup tarihi gerçeklerin çarpıtılması ve tahrip edilmesidir. Bu görüşleri Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ayhan Hacızade, Ermenistan Dışişleri Bakanlığı'nın Sumgayıt olaylarına ilişkin açıklamasına dair yorumunda dile getirdi. Ayhan Hacızade, Ermeni tarafının bu açıklamasının Ermenistan'ın bin dokuz yüz seksenli yılların sonlarından itibaren Azerbaycan'a karşı asılsız ve hukuka aykırı toprak iddialarını uygulamaları gerçekleştirmek amacıyla şiddet eylemlerini, Ermenistan arazisinde yaşayan Azerbaycanlı nüfusun kitlesel olarak sınır dışı edilmesini, Azerbaycan halkına yönelik terörizmi, etnik temelli provokasyonları ve askeri güç kullanılmasını örtbas etme çabasını kapsadığını vurguladı. Belirtelim ki Ermenilerin provokasyonu sonucu ortaya çıkan Sumgayıt olaylarının üzerinden otuz altı yıl geçti. Azerbaycan'ın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Yaşar Aliyev'in Hocalı soykırımının otuz ikinci yıl dönümüne ilişkin on altı Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Genel Sekreter Antonio Guterres'e hitaben yazdığı mektup Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin resmi belgesi olarak yayımlandı. Belgede yirmi beş yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki gecesi Hocalı bölgesi sakinlerinden altmış üçü çocuk, yetmişi yaşlı altı yüz on üç kişinin Ermeni silahlı grupları tarafından vahşice öldürüldüğü belirtiliyor. Belgede belirtildiği gibi Ermenistan Hocalı katliamının ve kendi güçleri, ajanları ve görevleri tarafından işlenen çok sayıda savaş suçunun faillerini adalet önüne çıkarmayı reddediyor. Ermenistan'ın bu konudaki eylemsizliğinin uluslararası hukukun açık bir ihlali olduğu kaydediliyor. Azerbaycan cezasızlığı sona erdirmeye ve bölgede barış ve istikrarı güçlendirme ve korumaya yönelik çabalarını sürdürmeye kararlıdır. Bağımsız Devletler Topluluğu Devlet Başkanlarının bir sonraki toplantısı bu yıl yirmi dört Mayıs'ta Aşkabat'ta yapılacak. Toplantıda iki bin yirmi üç sonuçları, güvenlik, ekonomik işbirliği ve perspektifteki diğer konular ele alınacak. Geçtiğimiz yıl Bağımsız Devletler Topluluğu Devlet Başkanları toplantısının Ekim ayında Bişkek'te yapıldığını da hatırlatalım.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in talimatı ile bir sonraki göç kervanı Laçın şehrine ve Zabuh köyüne gönderildi. Cumhurbaşkanı Muzaffer Ali Başkomutan İlham Aliyev'in liderliğinde Reşadetli Azerbaycan ordusunun kazandığı zafer sonucunda eski yerinden edilmiş insanlarımızın otuz yıl sonra gönüllü, güvenli ve onurlu bir şekilde ata yurtlarına dönmeleri mümkün oldu. Laçın şehrine şu ana kadar dört yüz elli bir ailenin yani bin yedi yüz beş kişinin kalıcı olarak yerleştirildiğini, ayrıca Zabuh köyüne de bu aşamada sekiz yüz sekiz kişinin yerleştirildiğini de hatırlatalım. Değerli dinleyenler, ana haber bültenimiz sona erdi.